Şu anda gördüğüm en ince telefonlardan biri elimde Samsung S yirmi beş Edge. Ağır telefon kullanmaktan hoşlanmayanlar için ideal bir seçenek. Elinizde yokmuş gibi hafif ama performanstan hiç ödün vermiyor. Kalınlığı yalnızca beş nokta sekiz milim. Titanyum çerçevesi sayesinde hem dayanıklı hem de premium bir his veriyor. Ağırlığı ise yalnızca yüz altmış üç gram. Zaten ilk elinize aldığınızda inceliğine ve hafifliğine şaşırıyorsunuz. Bu model S yirmi beş Ultra ile aynı performans özelliklerine sahip. Ekran tarafında ise renkleri canlı gösteren yüz yirmi hertz akıcı ekranı var. iki yüz megapiksellik ana kamerası S serisinin kamera kalitesini koruyor ve aynı şekilde devam ettiriyor. Yapay zeka destekli işlerinizi aynı şekilde devam edebiliyorsunuz. Galaxy A I S yirmi beş Ultra'daki tüm yapay zeka özelliklerini Edge modeline de taşıyor. Kısacası Galaxy S yirmi beş Edge S yirmi beş Ultra gücünü daha taşınabilir ve zarif bir tasarımda sunuyor. Sizler nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.